Bunu gerçekten yaptınız mı? Cinayeti işledikten sonra Müge'yi yurt dışına mı kaçırdınız?
Ateş, durum bildiğin gibi değil.
Nasıl yaparsınız bunu ya? Cemal'in anne babası yok mu? Yazık değil mi onlara?
Ateş, gerçekten hiçbir şey bilmiyorsun.
Neyi bilmiyorum ben Hülya Hanım? Hep yalanlar, hep dolanlar. Neyi bilmiyorum ben?
Yeter! Sen de vaktinde Bahar'ı polisten kaçırmadın mı? Onu kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapmadın mı? Yanlış olduğunu bilsen bile.
Ama ben teslim oldum ve 5 yıl hapis yattım baba. Kimseden de hiçbir şey istemedim. Onurumla hapis yattım. Hani artık oyun yoktu? Hani artık böyle sahtekarlıklar yoktu?
Canım sen sakin ol.
Hayır Ateş ama ben burada çocuk büyütüyorum. Bir karnımda 2 tane çocuk büyütüyorum. Ya bizim normal bir yaşantımız olamayacak mı? Ben katlanamıyorum artık bu evde olanlara.
Ben çocuğum için ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım. Çocuğumu kurtarmam gerekiyordu, kurtardım. Ben çocuğum için gerekirse ölürüm. Sen ölmez misin Bahar?
Bahar, sen iyi misin?
İyiyim ben.
Gerçekten iyi misin kızım?
İyiyim.
Siz benden bir şey saklıyorsunuz. Neden bu evde herkes benden bir şey saklıyor? Hastaneye gittiğinizden beri benden bir şey saklıyorsunuz. Neden size yardım etmeme izin vermiyorsunuz?
Bahar! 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 Bahar Hanım! Kendine gel. Bahar aç gözlerini. Aç gözlerini Bahar.
Ateş nesi var onun? Ateş! Bana ne olduğunu söyleyin artık.
Tümör var. Beyninde tümör var sizin gibi. Bahar aç gözlerini canım. Hadi.
Bunu benden nasıl sakladınız?
Bahar bilmenizi istemedi. Hadi canım aç gözlerini Bahar. Bahar!
Benim doktora gittiniz mi?
Hayır, hayır.
Yardım et. Hadi hastaneye. Benim doktoruma gidiyoruz.
Allah'ım sen bana yardım ol.
Bahar Hanım'a ne oldu? Mehmet Emir Bey lütfen bir açıklama yapar mısınız? Hasta mı Bahar Hanım?
Açılın diyorum size, açılın! Uzak durun! Siz duymuyor musunuz beni?
Çekilir misiniz? Acil bir durum var lütfen. Lütfen çekilir misiniz? Lütfen. Lütfen.
Bahar Hanım'ın neyi var? Hasta mı Bahar Hanım?
Neyi var Bahar Hanım'ın?
Sizin bu cinayetle bir ilginiz var mı?
Hasta mı?
Bir açıklama yapacak mısınız?
Lütfen bir açıklama yapabilir miyim?
Lütfen bir Sizin bu cinayetle ilgili bir bilginiz var mı?
Asım.
Lütfen bir açıklama yapar mısınız?
Gidin buradan.
Lütfen bir açıklama yapın.